Herkese iyi günler arkadaşlar. Çavuşlar Silah, Bilecik Bozüyük'ten selamlar. Bugünkü tüfeğimiz Huglu gx512 66 namlu 4+1. Bugün hava güzel, kar yağıyor. Ufaktan bir platform yaptık. Balon falan şişirdiydik ama rüzgardan dolayı balonlarımız uçtu. Ufaktan bir atışlar yapacağız. Bir de topumuz var. Şöyle bir topumuz. <laughs> Topta yapamadık. Atalım abi. Teller var. İstersen bu tarafa atalım. Salla abi.